Merhaba güzellerim, mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir köfte yapacağız. Arkadaşlar, köftemiz için burada 1 kiloya yakın kıymamız var ama ben yarısını kullanacağım. Hepsini kullanmayacağım. Evet, şöyle hemen hemen 750 gramını aldım diyorum. Şurada evet arkadaşlar şöyle bir ekmeğim var. Fırında kuruttuğum. Evet arkadaşlar. Şurada biraz hemen karabiberim var. Çekiyorum karabiberimi. Kendi yaptığım pul biberimi atıyorum. Şurada kimyonum var. Bunu kimyonu ben kavurdum. Tane kimyonum. Kendim döverek kullanıyorum. Mis gibi kokuyor. Baharatların tozunu almam, kendim tanesini alırım. Evet arkadaşlar. Kimyonumu da atıyorum. Şimdi şurada bir diş sarımsağım var. Sarımsağımı rendeleyeceğim. Evet arkadaşlar, köftemi yaptıktan sonra güzel bir bunun köftenin yanına bir Antalya piyazı yapacağım. Tuzumu atıyorum şimdi. Şimdi da şöyle güzelce ne yapacağım? Maydanoz ve arkadaşlar bunun yanına yeşil soğan doğrayacağım. Evet, maydanozlarımı doğradım. Şimdi şurada bir dal yeşil soğan doğrayacağım. İnanılmaz lezzet veriyor. İnanılmaz köfteye. Evet. Şimdi köftemi yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Yumurta falan kırmayacağım.
Ben etimi dünden aldım. Dolapta dinlendirmiştim zaten. Etimi dinlendirdim dolapta. Evet arkadaşlar, iyicene yoğurdum etimi. Şimdi şuradan bir tabak alacağım. Evet, köftelerimi şimdi basıyorum. Evet arkadaşlar, kıymamın yarısı dana kıyma, yarısı da kuzu kıyma. Döşten çektirdim. İkisinin karışımı lezzetli oluyor. Sadece dana kıymadan yaptığımız zaman çok kuru oluyor köftemiz. Yeşil soğanla deneyin. İnanın çok lezzetli olacak ve siz de beğeneceksiniz eminim.
Evet arkadaşlar, köftemi bastım. Sadece farkı normal bir anne köftesi gibi ama burada kuru soğan kullanmıyorum. Kuru soğan yerine kendim yeşil soğan doğruyorum. Şu biraz kalın oldu. Bunu küçülteceğim. Evet arkadaşlar, hemen elimi yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şunu şöyle bir kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne yapıyoruz? Önce şurada güzelce bir Antalya piyazı yapıyorum. Onun için şöyle bir kasemiz var. Antalya piyazı için önce şurada bir sarımsağımı rendeliyorum. Sanki biraz uzak kaldı ama kameramı şöyle bir düzeltem de arkadaşlar. Şimdi sosu için bir sarımsak rendeliyoruz. Evet, şimdi şurada tahinim var. Gördüğünüz gibi şöyle bir çay su bardağı tahinimi koyuyorum. Şurada haşladığım fasulyem var. Tabii ki bunun suyunu da kullanacağım. Şurada kendi yaptığım sirkemi koyuyorum. Şundan önce şöyle bir yaptım, bir çekerek limonumu koyuyorum. Haşladığım fasulyenin suyundan ilave ediyorum.
Tuzunu atıyorum. Tahin tuzu götürür arkadaşlar. Şurada bir cimdik şeker atıyorum. Sosumu tatlandırmak için. Şuradan bir tadına bakacağım. Limon istiyor daha. Evet arkadaşlar, her şey doğal. Gözünüzün önünde böyle sıkıyorum. Gayet rahat bir şekilde herkes de evinde piyaz yapabilir. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Çok şık, lezzetli bir şey oldu. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir kepçe alıyorum. Bakın gördünüz, pürsüz çok güzel bir sos oldu. Şimdi şurada şöyle bir tel süzgecim var. Fasulyemi aldım. Şöyle tabağa koyuyorum. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, önce şöyle bir sosundan üzerine gezdiriyorum. Her zaman için ılık. Tabii ki otellerde büfeler çıktığı zaman bir gün önceden yapılıyor. Şimdi maydanozunu doğrayacağım. Yumurtasını koyacağım. Üzerinden yağını gezdireceğim. Şurada bir tutam maydanozum var. Doğruyorum.
Domatesini koyuyorum. Arkadaşlar soğan, biber ve doğranmaz Antalya piyazına ama ben soğanı sevdiğim için soğan doğrayıp koyacağım. Çünkü soğan lezzetlendiriyor. Kuru soğan konuyor ama ben yeşil soğan koyacağım. Çünkü yeşil soğan daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir sunum yapmak için şurada yumurta keseceğim var. Yumurta keseceğimi alıyorum. Şöyle mis gibi zeytinyağını üzerinden döküyoruz. Evet arkadaşlar, Antalya piyazımız. Şimdi geleceğiz köfteye. Sıra köftemize gelecek arkadaşlar. Evet, köftemiz için arkadaşlar burada ben yağı hazırladım. Evet, şimdi yağımızı koyuyorum buraya, ısınacak. Şimdi şöyle çevireceğiz arkadaşlar biraz kamerayı. Şöyle köftelerimi şöyle. Şimdi, evet. Şimdi köftemi güzelce koydum, yağımı kızartacağım.
Köftemin altına şurada şöyle güzel bir peçete koyuyorum. Yağını emsin diye, yağlı olmasın diye. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş da yağım ısınmaya başladı. Şurada daha önceden benim yaptığım şöyle turptan yıldızım vardı. Dekor olarak bunu da şöyle koysak. Ben piyazın yanında turpu da çok severim arkadaşlar. Siz de böyle dekorlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Yağım ısındı. Şimdi köftelerimi atıyorum. Arkadaşlar ben kanalımı yeni açtım. Ben otelde çalışıyordum. Pandemiden dolayı çalışmadım. Evet, o yüzden böyle bir kanal açtım. Çünkü artık sıkılıyordum yani. Abone olmanızı istiyorum ve link atmanızı istiyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar her şeyi doğal yapmaya çalışıyorum. Bütün ürünlerin hakkını vererek.
Evet, hemen sıkılmamanız adına bunu daha sonra kızartacağım. Evet arkadaşlar, köftemizin sonunu da attık. Kızarttık. Kapatıyorum altını, yağını. Yağımı şöyle kenara alıyorum. Yanmasın. Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük buraya kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.